Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca'yı siliyorum. Silmek zorundayım çünkü bir eşyayı bulamadım. Ve krampet yapmam gerekiyor. O yüzden yapamıyorum. Şimdi silip tekrardan yükleyeceğim. O zaman da bütün eşyaları bul- almış olacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada siliyorum. Siliyorum. Of, silmek istemiyorum. Sil. Ya of. En sevdiğim oyun. P K X D'den sonra. Siliyorum. Sildim arkadaşlar, gitti. Gitti, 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 gitti. Gitti güzelim Toca Boca gitti. Hemen geri yüklemem lazım. Hemen geri yüklemem lazım. Hemen geri yüklemem lazım. Yüklüyorum. Hadi yüklen. Hemen yüklensin istiyorum lütfen. Yüklenmesini bekliyorum. Yüklen. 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 Yüklen lütfen yüklen.
Yüklenmesini bekliyoruz. Sonra hızlı bir şekilde krampet malzemelerini toplayacağım. Ha, yüklendi. Hemen aç diyorum. Kıyafetlerin, ay, araba karakterlerini bile yapmadan hemen başlayacağım krampet yapmaya. Şimdi ben bunu hazırlayana kadar bay bay.